Ayet ve yedi rakamı.
Evet.
Yani hocam İslam dini yediyi biraz önemsiyor galiba.
Evet.
Böyle bir şey var mı yoksa bu sembolik bir şey mi?
Şimdi tabii bu rakamlarla ilgili şunu ifade etmek lazım. Ee, hikmet dediğimiz şeyler var.
Hı hı.
Bu hikmet dediğimiz şeyin bir kısmı algılanabilir, anlaşılabilir, idrak edilebilir. Ama hikmetin bütünü bizim idrak ettiğimiz ve sebeplere bağlayabildiğimiz boyuttan ibaret değildir. Hmm. Yani Allah'tan bahsediyorsak bir işi, mesela şu e, fincanı yapan bir insan ve bu bir insan dört beş hikmet çerçevesinde bu fincanı yapabilir. Büyük yapar çok içilsin diye. E, mesela porselenden yapar geç soğusun diye. Kulplu yapar işte mesela e, insanın eli yanmasın diye. Birkaç sebepten hikmetten bahsedilebilir. Ama bu Allah için düşünüldüğünde bunun ak- akılla idrak edilen gördüğümüz sebeplerinin, hikmetlerinin dışında görülemeyen pek çok hikmetinin de olduğunu bizim ifade etmemiz gerekiyor. Özellikle bu sayılar konusunda İslam alimleri, tefsirciler çok ihtiyatlı olmayı tercih etmişlerdir. Evet, genelde tek sayıların, yedi sayısı işte Kabe'nin etrafında yedi defa tavaf edilmesi, e, Safa ile Merve arasında yedi defa sa'y yapılması gibi rakamlarla benzeşiyor. Ama bunun altında aritmetik olarak başka hikmetler aramak belki de vardır ama bu bizim gücümüzü, kudretimizi aşan bir şey, sübjektif bir saha. Biz ama ben şunu ifade edebilirim.
Buyurun.
Yani e, Fatiha suresini biraz e, psikolojik çerçeveden, biraz da sosyolojik çerçeveden incelediğimiz zaman, çünkü e, insan Allah ilişkisini ortaya koyduğu gibi insan insan ilişkisini de Fatiha suresi ortaya koyuyor. İncelediğimiz, evet değineceğiz.
Onları birazdan hocam açalım o.
İncelediğimiz zaman yedi tane insan tipolojisi görüyoruz orada. yedi insan karakteri görüyoruz.
Onlara girelim hocam yavaş yavaş. Yani o yedi insan, şimdi yedi sayısı, yani yedi dedik zaten.
Evet. Evet.
O önemli. Günümüze de değinen noktaları var.
Evet.
Aslında başlamak lazım. Yani yedi
Evet. Peki şöyle diyelim, o yediyi or- orayla bağdaştırmış olalım o zaman.
tamam.
Ee, soru da bu arada yerini bulmuş olsun. yedi, yedi tane insan karakterinden bahsetmemiz gerekiyor Fatiha suresinde. Birincisi e, belki Besmele'nin B'sinin yanında. E, bu yedi kişi müphem, kapalı, genel ifadelerle anılıyor. Yedisi de yedi tane, yedi ayette yedi gizli insan karakteri var. Hı hı. Birinci karakter Bismillahirrahmanirrahim diyen, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla işine başlayan, hamdin sahibinin, gerçek sahibinin Allah olduğunu idrak etmiş, e, onun Rahman ve Rahim olduğunu, esirgeyen ve bağışlayan olduğunu iliklerine kadar hissetmiş. Allah'ın din gününün, ahiret gününün, herkesin yaptığı işlerin gerçek karşılığını bulacağı günün gerçek maliki, gerçek sahibi olduğunu iliklerine kadar hissetmiş ve zorunlu olarak şu cümleleri kurmuş olan kişi. Birinci gizli karakter bu.
Bunları tefekkür ettikten sonra, bunları alabildiğine derinlemesine idrak ettikten sonra gayri ihtiyari olarak dedi ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Fatiha suresinde karşımıza çıkan ilk karakter, ilk kişi, ilk kişilik bu. Yani sadece sana kulluk ederiz hı hı. ve sadece senden yardım dileriz kişiler. Kim onlar biliyor musunuz? O sizsiniz. O biziz. O benim, o sensin, o biziz. Şimdi orada bir kişilik çıkıyor, enteresan ama e, yani kendi kendinize Kur'an'da Kur'an okuyorsunuz, Fatiha'yı okuyorsunuz, namazdasınız. E, evet, hamdin sahibinin Allah olduğunu anladınız, yüksek hakikatleri kavradınız. Şöyle diyebilirdiniz: İyyâke abudu ve iyyâke esta'in. Sadece sana kulluk ederim ve sadece senden yardım dilerim diye tekil olarak kullanabilirdi Allah bunu. Tekil kullanmadı Allah bunu.
Neden?
Çoğul kullandı. Çünkü Allah Kur'an'ı, yani Fatiha suresi Kur'an'ın özüdür dedik ya.
Evet.
Dolayısıyla Fatiha suresinde Allah vahdet bilincini bizde inşa etmek istiyor. Birlik duygusunu inşa etmek istiyor.